Evet arkadaşlar, sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. Ben Fatih.
Ben Hamza.
Sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hesap çekilişimiz var. Şurada bir tane hesabımız var arkadaşlar. Şuradan size bir karakterlerimi göstereyim derken mağazaya girdim. Evet arkadaşlar, bu sizde karakterleri göstereceğim de şuradan Bandita Shell'i aldım. Şuradan Nita'yı gösterdim. Bandita Shell'in üzerine de bir Colt, Haydet Colt almıştık. Kral Bulu yok yani geç kurduğumuz için. Şuradan Ejderha Jesse, Brock var.
Ama hesap yine de çok iyi arkadaşlar.
Şu en altlara gideceğiz. Daymac, Bo, El Primo var. Şuradan bir kostüm. Sonra Poco var. Ross var. Daryl. Şöyle göstereyim karakterleri. Carol, Jackie ve buradan şey var. Pam. Frank var. Frank'i bugün çıkartmıştım arkadaşlar. Şuradan Bibi var. Ve gizemlimiz de var. Genie tabii ki. Genie ile arkadaşlar sizler için bir el giriyorum. Tamam, girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki iki yükü alalım. Hareket etmiyor. Hareket etmiyor. Ha tamam. Şuradan hayır Rosa, yüklerimi alamayacaksın. İzin vermeyeceğim. Hayır. Şuradan şöyle karala vurun. Rosa benim peşimden. Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar. Uf, arkadaşlar 0 kupa aldık. 12'de jeton. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hesabı çekilişe vermeyi düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlarım hepsi. Şuradan gördüğünüz gibi istiyorsan kulübüme de gelebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan kulübümü göstereyim. Bu da benim arkadaşım. Arkadaşım bayağı bir yüksek kupa. 18.500. Şöyle göstereyim. Rosa falan var. Şurada her şey max. Her şey değil de yani şu 18.000 kupalık hesapta arkadaşlar, unutmadınız. Şöyle göstereyim karakterlerini. Bayağı bir karakter max. Herkes de 7 neredeyse. Nani'yi pek istemiyor arkadaşım. Şuradan şöyle ikinci hesabım. Şu da benim Miraç arkadaşım. İki efsosu var. Biri Leon, biri de Crow arkadaşlar.
Bu da 13.100 kupa. Bu da benim ilk hesabım. Bunu da çekilişe vermeyi düşünüyorum. Bu benim ilk hesabım. Yalan atmıyorum, yemin ederim ki bu benim ilk hesabım arkadaşlar. Nani 8, Colt Max 2 yıldız gücü de var. Spike da 8, Max, Rose, Bull var. Mr. P, Rico, Tara, Shelly, Barley.
Bazılarında kostümleri var. Mesela Altın Barley.
Evet. Altın Barley'imiz de var arkadaşlar. Jesse, Pam, Nita, 8-Bit, El Primo, Brock, Emz, Frank, Bo, Bibi, Jackie, Tick, B, Daryl, Demek, Poco, Piper, Carl, Penny. Arkadaşlar istiyorsanız sizlerle o birinci hesabımı da gösterebilirim. Evet arkadaşlar, bu da bizim birinci hesabımız. Sizlere gösterdiğim hesabım gördüğünüz gibi Shelly, Nita, Colt'un iki yıldız gücü de var. Yalan atmadım tabii ki arkadaşlar. Kral bu. Ejderha Jesse, Brock, Dynamike. Bu şöyle göstereyim. Elimde de 500 jetonluk elbise almıştım. Altın Barley'imiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle bayağı bir karakterimiz de 20 rütbe yapmıştım yani. Bayağı bir oynamıştım. Hem şurada göstereyim Frank. Arkadaşlar bu arada ben bu hesabı çekilişe verebilirim. Max, Mr. P ve arkadaşlar tahmin edemeyeceğiniz Spike var. 8 level, bunu maxlayacağım tabii ki arkadaşlar. Şöyle gireyim. Evet arkadaşlar, sizlere gösterdiğim gibi kulübüme gelebilirsiniz. Sizleri kabul ederim. Ama sadece davetle, gördüğünüz gibi adı hepsi büyük tabela. Yani beni görürseniz istek arkadaşlık isteği göndermeyi unutmayın. Tabii ki sizleri kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, hesap çekilişimiz buradaydı. Bu videoya en az 5 like bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın.
Ve de ne olur abone olun arkadaşlar.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.